Şok marketlerde bu hafta cumartesi yani otuz Aralık'ta başlayıp iki Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli indirimli ürünlere birlikte bakalım. Ev gereçleri var, elektronik ürünler var, çeşit çeşit ayakkabılar ve botların yanı sıra oyuncaklar da mevcut. Homel Natural Hasır Sepet büyük boy yirmi beş buçuğa yirmi sekiz santim yüz elli dokuz lira, el yapımı bu arada. Yine bir diğer el yapımı bir ürün Homel Natural Hasır Sepet'in küçük boyu yirmiye yirmi üç santim yüz yirmi beş lira. Homel Natural Hasır Sepet'in orta boyutlusu yirmi ikiye yirmi beş santim ölçülerinde. Bunun da fiyatı yüz kırk beş lira. Homel Natural Hasır Sepet büyük boy ona yirmi santim. Bu da çok fazla büyük bir ürün değil, altmış dokuz doksan beş. Homel Natural Hasır Sepet yetmişe yirmi santim ölçülerinde, daha büyük geniş bir ürün, altmış dokuz doksan beş. Homel Natural Hasır Sepet'in orta boyu var. Bu da değerli dostlar, e, orta boy dokuz on sekiz santim küçük boyutlu elli dokuz doksan beş. Yeni gelenler hoş geldiniz. Destek olmak için lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sağ olun, var olun. Homel Natural Hasır Sepet'in küçük boyu sekize on altı santim kırk dokuz doksan beş. Homel Hasır Amerikan Servisi ikili set fiyatı yüz yirmi beş lira. Homel kapaklı Natural Hasır Sepet yirmiye yirmi üç santim yüz kırk beş lira. Vefalı takipçilerimiz yeniden aramızda. Ayrıca hoş geldiniz diyelim. Destek olmak isteyenler beğen tuşuna basmayı da sakın unutmayın. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde neler var? Koska'nın keçi boynuzu pekmezi yedi yüz gramı seksen liradan kırk liraya düşüyor. Ya da Ülker Coco Star atıştırmalık büyük boyu otuz bir liradan on sekiz liraya düşüyor. Şimdi ücretsiz kargoyla eve teslim edilen ürünlere bakacağız. Neler var neler yok. Jivin Soprano Max Ukulele beş yüz lira. Jivin altmış bir tuşlu kablosuz ork var iki bin yedi yüz elli T L. Başka neler var? Jivin seksen sekiz tuşlu şarjlı katlanır piyano siyah ve beyaz renk seçeneğiyle. E, bu da farklı bir ürün, katlanabiliyor. Çantası var. Hoşuma gitti açıkçası. üç bin beş yüz lira. Asus i üç işlemcili taşınabilir bilgisayar on üç bin T L. Kodu yazıyor. X ile başlayan kod. Bunu internette bakıp araştırıp detaylı özelliklerine, e, öğrenebilirsiniz. Dyson V on bir Absolute Extra Dikey şarjlı süpürge yirmi bir bin sekiz yüz elli lira.
Havit Prime taşınabilir H D projeksiyon cihazı üç bin T L. Lenovo IdeaPad üç, bu da taşınabilir bilgisayar on iki bin dört yüz lira. Havit M doksan otuz yedi akıllı saat yedi yüz otuz lira. Havit Game Note Gaming mikrofonlu oyuncu kulaklığı siyah ve beyaz renk seçeneğiyle dört yüz elli T L. Başka neler var değerli dostlar? Havit Bluetooth kulaklık yedi yüz lira. Havit Game Note kablosuz oyuncu kulaklığı dokuz yüz elli lira. Columbia çanta Atlas Explorer serisi yirmi beş litrelik bin altı yüz T L. Vans markasından çanta, bu da bin lira. Columbia'nın botu Newton Rich Plus Waterproof özelliği var. Su geçirmiyor değerli dostlar. üç bin beş yüz lira. Bazen yorumlarda soruluyor. otuz yedi kırk bir numara aralığında bu arada. Yorumlarda soruluyor ya bunlar orijinal mi diye. Arkadaşlar böyle marketler, BİM gibi, A yüz bir gibi, Şok Market gibi mağazalar, e, büyük mağazalar bu tarz markaların çakmasını ya da böyle sahtesini, replikasını filan getirmezler. Orijinal neyse o şekilde getirirler, onu söyleyelim. Columbia ayakkabı Crestwood Waterproof iki bin sekiz yüz lira. Şimdi gelelim bu Vans markasının, e, farklı ayakkabıları geliyor. Çeşit çeşit fiyatları üç bin lira, iki bin lira, bin üç yüz gibi değişiyor. Hızlı hızlı geçelim, modellere hep birlikte bakalım. Mesela böyle bir model var üç bin lira. Şöyle bir model var siyah beyaz iki bin üç yüz lira. Bunlar hep Vans markasının ayakkabıları. Word serisi var iki bin T L. Hepsi de birbirine benziyor aslında. Low serisi iki bin lira. Ya da siyah beyaz böyle bir seri iki bin üç yüz lira. Damalı desenli var iki bin T L. Normal ayakkabı siyah beyaz iki bin lira. Bembeyaz olan bir Vans ayakkabı var iki bin lira. Başka bir beyaz modeli de aynı fiyata. Bunlar otuz beş kırk numara aralığında. Mesela bu otuz sekiz buçuk ile kırk yedi arası iki bin lira. Bir diğeri otuz dokuz kırk beş arası siyah süet gibi iki bin T L. Aynı fiyata farklı bir siyah ayakkabı var. Bunlarda numaralar geniş, otuz beş kırk yedi arası ayakkabılar. Skull ayakkabı olarak geçiyor bunlar. Bu da ne? Böyle kırmızı beyaz iki bin T L. Yeşil beyaz var. Aa, bu da çok güzelmiş gerçekten. iki bin lira. Mavili beyazlı lacivertli var iki bin T L. Başka böyle pudramsı bir renk var. Bu da iki bin lira. Ya da tam böyle hakiki kırmızı beyazlı olan var iki bin T L. Mavili beyazlı açık mavili iki bin lira. Ayakkabı çeşitlerinde cırt cırtlı var. Bu çocuklar için tabii bu. yirmi iki yirmi altı buçuk numara arası bin üç yüz lira.
Go oyuncaklara gelelim. Oyuncakta neler var arkadaşlar? Go Kidi canavar prenses kuaför seti. Her bir set fiyatı yüz lira. Spider-Man hareketli figür var. yirmi dört santim büyüklüğünde iki yüz seksen T L. Go Kidi oyun hamuru seti çeşitleri kırk lira. Oyun hamuru çeşitleri dörtlü elli T L. Go Kidi onlu makarna oyun hamuru elli T L. Dünya Sihri serileri My Little Pony yüz otuz lira. My Little Pony sevimli işaret sihirli serileri iki yüz seksen T L. Nerf Elite iki nokta sıfır Tetrat üç yüz lira. Go Kidi üçlü pati seti elli T L. Lisanslı Lollipop sürpriz yumurta elli T L. Go Kidi yeni yıl yumurtası seksen lira. Lisanslı dev sürpriz yumurta var. Bunların da tanesi yetmiş T L. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, abone olanlara çok teşekkürler. Sağ olun destekleriniz için. Sonraki yayında yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.